Pari kızım, elinin hali ne?
Şey, aslında kınanın rengi soldu gibi geldi de tasarımı bozuldu. O yüzden temizledim ama...
Önemli değil. Rengi açık ya da koyu. Ne fark eder ki? Önemli olan Rakesh'in kalbindeki yerin. O yeterli. O yüzden onunla evleniyorsun. Çünkü onu çok seviyorsun. Şanslı adam.
Sanju neden böyle tuhaf davranıyor?
Kıskandın değil mi? Tabii ki şanslıyım.
Hayır dostum.
Sorun ne evlat? Aklın başında mı senin?
Evet amca. Baksana kendinde değil. Zaten şimdi bütün sırlarını döker. Hadi.
Çok özür dilerim dostum. Gereksiz yere hayatına burnumu soktum ve zamanını boşa harcadım. Ben, ben kendi zamanımı da boşa harcadım. Neyse, senin için çok mutluyum. Evliliğin hayırlı olsun.
Beni ağlatacaksın dostum.
Baksana Monty. Burası düğün evi değil mi? Neden herkes bu kadar sessiz? Bunu kabul edemem ben. Yani biraz ses olmalı. Dostum, bugün arkadaşımız evleniyor. Ve bugün dans etmek istiyorum.
Gel buraya sarılalım dostum.
Hmm.
Sonunda kabul ettin işte.
Monty, müzik.
Sanju?
Dikkat et! Ah! Ah! Ah!
Pari!
Pari!
Ne oldu?
A- ayağım.
Bekle bir saniye. Doktor var mı?
Ben.
Gelin lütfen.
Ah! Ah!
Ne olmuş doktor?
Merak etmeyin, bir şey yok. Ayağı biraz burkulmuş ama eğer sprey sıkarsak hiçbir şey kalmaz.
Merak etme, bir şey yok. Bir şey yok. Gel, merak etme, iyisin sen. Gel. Hadi gel, hadi gel, gel. Merak etme, bir şey yok. Merak etmeyin, hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Tamam. Tamam. Bakın kına tamam işte. Bir daha kına yapmaya gerek yok. Sadece benim adımı yazarız. Nena, Sunena. Hadi gelin. Alayım, alayım. Ve Rakesh'in R'siyle birlikte küçük bir kalp de yapalım. Nasıl? Tamam. Kınayı yaptık. Şimdi ben en iyisi Pari'yi yukarı odasına götüreyim. Tamam mı? Hadi siz de evlerinize gidebilirsiniz. Oldu mu? Ve akşamki düğüne hazırlanabilirsiniz. Ha? Gece düğünümüz başlayacak. Pari'yi buradan sonsuza kadar götüreceğim. Hı? Hadi hadi şimdi siz dinlenin. Tamam. Hadi gelin. Hadi gel Pari. Hadi. Seni odana bırakayım.
Sanju, Rakesh'in kınayla ismini yazmasına niye bu kadar sinirlendin? Neden abartıyorsun?
Ben mi abartıyorum? Önce sen söyle. Bunu neden yapıyorsun?
Ben ne yaptım ki?
Aynen öyle. Neden hiç tepki vermediğini anlayamıyorum. Ne istiyorsun?
Ne demek istiyorsun?
Anlamı benim için çok açık. Ben Pari ile Rakesh'in evlenmelerini istemiyorum. Ama senin ne istediğini anlayamıyorum.
Pari ile Rakesh'in evlenmesini neden istemiyorsun söyle.
Çünkü Rakesh Pari'ye layık biri değil. Ve Pari, Niti'nin en iyi arkadaşı, onun canı. Onun çocukluk arkadaşı. Ve Niti onu çok iyi tanıyor. Ve Pari'nin burada misafir olmadığını o da biliyor nine. O bu evin bir ferdi. Pari ailemizdeki herkese sevgi verdi, kalbini verdi, herkese değer verdi. Pari kalbinde kimseye karşı nefret beslemiyor. O yüzden onun Rakesh gibi berbat biriyle evlenmesini istemiyorum. Ama Niti'nin böyle basit bir şeyi Pari'ye neden açıkça anlatmadığını anlayamıyorum.
Çünkü Pari Rakesh'in çocuğunun annesi olacak.
Yalan! Bu bir yalan! Pari Rakesh'in çocuğuna hamile olamaz.
O zaman
O zaman ne?
sen ne bilmek istiyorsun?
Ben Pari'nin Rakesh'le evlenmesini hiçbir zaman istemedim. Ama bugün senin düşünceni bilmek istiyorum. Sen ne istiyorsun?
Sen bu soruyu bana sordun. Ama ben cevabını Pari'ye vereceğim.
Cevabı ben de dinleyeceğim. Ve cevabım Niti'ninkiyle aynı olacak.
Kına çok güzel oldu baksana. Ne oldu Pari? Hı? Hadi gidelim hadi.
Bir şey yok. Sen git. Ben kendim gelirim.
Yine aynı numara. Ah. Affedersin. Neden anlamıyorsun ki? Neden hep aynı şeyi yapıyorsun? Bak sen benim karım olacaksın. Şu haline baksana. Yapma Pari. Karnında çocuğumuzu taşıyorsun. Sana ne kadar değer verdiğimi, senin için ne kadar endişelendiğimi görmüyor musun?
O zaman yapma. Neden yapıyorsun? Benim senin ilgine ihtiyacım yok.
Ama benim var. Benim var. Seni böyle bırakamam. Hayır, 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 hayır.
Bak Rakesh, her ne oyunu oynuyorsan bırak artık.
Oyun mu? Sence benim sevgim oyun mu yani? Hı? Sence benim sevgim oyun mu? Hı? Ne demek istiyorsun sen? Biri seni benden daha çok seviyor mu? Kim o? Şu Sanju mu? Hı? Sanju seni benden çok mu seviyor? Unuttun mu yoksa? O Sanju'ya. Senin en iyi arkadaşın. Hayır, hayır, hayır. En iyi arkadaşın değil. Kız kardeşinin kocası. Anladın mı? Eğer kocası oysa o zaman senin hayatında kim var? Ben. Bak Pari. Benim hakkımda ne dersen de, ne düşünürsen düşün. Ama ben Pari'min çok iyi olduğunu biliyorum. Benim Parim tertemiz. Benim Parim yüce. O bir melek. O bırak bir erkeğin el sürmesini, bir erkeğe dönüp bakmaz bile. Benim Parim pınardan çıkan su kadar temiz. Yoksa günümüzde kızlar nasıl biliyorsun?
Biz bugün evleniyoruz değil mi?
Evet.
O zaman bugün senden hiçbir şeyi saklamak istemiyorum.
Hiçbir şey saklamana gerek yok.
O zaman bugün sana gerçeği söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdiye kadar kimsenin bana dokunmasına izin vermedim.
Hı hı.
Ama kalbime ve ruhuma dokunan biri oldu. Ve ben o insana çok saygı duyuyorum.
Şu an içimden sana tokat atmak geliyor. Ama fark ettim ki eğer sana tokat atarsam yanağında elimin izi çıkabilir. Hı? Sonra canın yanabilir. Ve ben canının yanmasını istemiyorum. Çünkü eğer canın yanarsa benim canım daha çok yanar. Ve ben buna dayanamam. Ha?
Ah, sen ne dedin? Biri ruhuna mı dokundu dedin? Dokunsun ya da dokunmasın. Benim için fark etmez. Umrumda değil. Benim için önemli olan tek şey şu. Bil ki bugün akşamdan itibaren benim evimdeki karşılama töreninden sonra eğer kalbine ya da aklına biri dokunursa buna tahammül edemem. Kalbinin tek sahibi ben olacağım. Ve kalbine başka kimse girmeyecek. Bunu o aklına iyice sok. Tamam mı? Bu akşamdan itibaren sadece ve sadece benim olacaksın. O yüzden bugün kimi düşünürsen düşünebilirsin. Ama akşamdan sonra kimsenin adını duymak istemiyorum. Hayır, hayır, hayır. Aklında ve kalbinde her zaman sadece tek bir isim olacak. Rakesh Singh Ellevat.
Gitmeden önce adını duymak istemiyor musun?
<laughs> Duymama gerek yok Pari. Çünkü o adı çok iyi biliyorum zaten. O adı nasıl unutabilirim ki? Ama şunu çok iyi bil. Bugünden sonra eğer o adı bir daha ağzına alırsan neler yapabileceğimi hayal bile edemezsin. Evet. Ve kafam attığında neler olduğunu sen de çok iyi biliyorsun. Ve bir kere kafam attığında bütün dünyayı yakabileceğimi kanıtlamama gerek yok. Sanıyorum bunu biliyorsun, değil mi? Aklına yaz bunu da. Ha, unutma sakın. Neden kavga ediyoruz ki? Kınamız daha yeni yakıldı ha? Bu gece evleniyoruz. Mutlu olmamız gerek. Yepyeni bir hayata başlıyoruz. Gel gözlerini sileyim, sileyim. Aa, kına bozulacak. Hadi gülümse, güzelce. Hadi bak, ne diyeceğim sana, müstakbel karımın güzel olmasını istiyorum. Güzelliğinin bozulmasını istemiyorum. Hadi gözyaşlarını sil. Git, git de hazırlan. Ben sonra geleceğim. Hadi bakalım, hadi. Kına da kurumuş olur. Hı? Hadi. Ve sana söylediklerimi sakın aklından çıkarma. Anladın mı? Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.